Bugün de size telefonunuzdan nasıl oyun yapabileceğinizi göstereceğim. Buradaki linklerden indirebilirsiniz isterseniz. Nasıl oyun yapabileceğinize geçeyim isterseniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir kedimiz var orta tarafta. Mesela diyorum ben buna. Eğer ben oyunu başlattığımda komut çalıştır. Mesela sağa git. Sonra sola git. Diyelim ki kaç kere gitsin? Sağa 3 gitsin. Sola da 3 gitsin. Ve oyunu başlatıyorum. Bakın sağa sola 3 kere gitti. Diyelim ki ben bunu hep tekrar etmesini istiyorum. Bunu da koyuyorum. Ve oyunu başlattığımda hep tekrar edecek. Şimdi gelelim daha gelişmiş özelliklere. İsterseniz mesela buradan bir tane daha koyabiliriz. Mesela bunu koyabiliriz. Mesela diyorum ki ben kediye, yani kedi varlığımıza, itemimize bir şey çarptığında ne olsun? Yok olsun. Oyunu başlattım. Gidip geliyor. Eğer şimdi kırmızıyı ben kediye değdirirsem kedi yok olacak. Bakın kedi yok oldu. Siz de isterseniz böyle oyunlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdaki linklerden uygulamayı indirip siz de oyun yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.